Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Ek fiil, tek başına bir anlamı olmayan ancak eklendiği sözcüğe çeşitli anlamlar yükleyen ve bazı görevleri bulunan imek fiilidir. Bunlardan bir tanesi isim soylu sözcüklere gelerek onları yargı haline getirmesidir. Okuduğum kitap çok güzeldi cümlesinde güzel sözcüğü idi ek fiilini alarak yüklem olmuştur. Çünkü normalde güzel sözcüğü isim olduğu için yargı bildiremez fakat ek fiil yardımıyla burada yargı bildirir hale gelmiş. Bu açıklamaya göre cümlelerinin kaç tanesinde ek eylem yani ek fiil isim soylu sözcüğü yargı yapmıştır? Bakalım. İlk cümlem yirminci yüzyıl bilim ve teknolojinin akıl almaz bir hızla ilerlediği, alışkanlıkların ve değerlerin hızla değiştiği bir yüzyıldı. Burada arkadaşlar yüzyıl ismine gelerek ek fiil, d şeklinde gelerek onu yüklem yapmış, yargı bildirir hale yap- getirmiş. Dolayısıyla bir tane çarpı koydum buraya. Diğerlerine de bakalım. iki. Soyu tehlikede olan canlıların yaşayan bireylerinin sayısını bilmek, bu hayvanların korunması amacıyla çalışan uzmanlar için büyük önem taşır. Burada arkadaşlar ek fiil yok. Dolayısıyla eledim. üç. Bilimde, teknolojide, sporda, kültür ve sanatta gelişmelerin ve değişmelerin çok hızlı olduğu bir çağda yaşıyoruz. Burada da arkadaşlar herhangi bir ek fiil söz konusu değil. Eledim. Sonuncuya geldik. İnsanlar yaklaşık elli yıldır dünyanın çevresine uydular yerleştiriyor. Bakın burada ek fiil yok. Eledim. Ve bunların sayısı binleri buluyor. Yine burada ek fiil yok. Sadece basit zamanlı fiil söz konusu. Cümlelerin kaç tanesinde ek eylem isim soylu sözcüğü yargı yapmıştır diyor. Sadece arkadaşlar bir tanesinde isim soylu sözcüğü yargı yapmıştır. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır. Ek eylem basit çekimli eylemlere gelerek onları birleşik çekimli yapar. Bir eylem iki tane kip eki almaz. İkinci kipi ancak ek eylem yoluyla alır. Basit çekimli eylemlerden sonra gelen ek eylem, hikaye, rivayet, şart birleşik çekimli eylemler meydana getirir. Bu filmi daha önce de izlemiştim cümlesinde fiil ek eylem alarak birleşik çekimli olmuştur. Bu da arkadaşlar ek fiilin bir diğer özelliği. İlki neydi? İsim soylu sözcüklere gelerek onları yargı haline getiriyordu. İkincisi de basit zamanlı, yani sadece bir tane kip eki almış sözcüklere gelerek onları birleşik zamanlı hale getiriyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde buna örnek olabilecek bir kullanım vardır? Bakalım.
A. bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas'ta doğan halk ozanımız Aşık Veysel Şatıroğlu yedi yaşında yakalandığı çiçek hastalığı sonucu sol gözünün görme yetisini kaybeder. Burada arkadaşlar birleşik zamanlı bir fiil yok, eledim. B. Müziğe ve özellikle türkülere olan merakı babasının ona aldığı bağlama ile başlayan sanatçı unutulmaz ozanlardandır. Burada arkadaşlar isim soylu bir sözcüğü yüklem yapma görevinde kullanmış. Fakat ben birleşik zamanlı yapma görevinde arıyorum. Bunu eledik. C. Zamanla türkü söylemek ve bağlama çalmak onda tutku haline gelmişti. Bakın burada gelmişti ifadesine bakın. Gelmek fiiline öncelikle miş, e, duyulan geçmiş zaman eki gelmiş. Ardından da ti e, ek fiili gelmiş. Dolayısıyla burada bir ek fiilin birleşik zamanlı yapma e, işlevi söz konusu. Yani cevabım C. Ben de tam bunu arıyordum zaten arkadaşlar. Cevap C olacak. D. Onun engelleri aşarak dostluk ve sevgi üzerine yazdığı şiirler ve söylediği türküler bugün hala dillerdedir. Burada dir ek fiili arkadaşlar isim soylu bir sözcüğü e, yüklem yapma, yargı bildirme görevinde kullanılmış. Ben bunu aramıyordum. Eledim. Yani cevabım C şıkkı. Bu görselde numaralanmış metinlerin hangilerinde ek fiil, diğer adıyla ek eylem kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Toplamda beş tane metin vermiş ve bana hangisinde, hangilerinde ek fiil kullanılmış bunu soruyor. Ek fiil neydi arkadaşlar? İki tane görevi vardı. Birincisi isim soylu sözcüklere gelerek bunları yargı bildirir duruma getirerek yüklem yapardı. İkincisi de basit zamanlı, yani sadece bir tane kip eki almış fiillere gelerek bunları birleşik zamanlı yapardı. Şimdi öncelikle birinci metni okuyalım. bir. Fikret Mualla Saygı bin dokuz yüz üçte İstanbul'da doğdu. Saint Joseph Fransız Okulu'nda ve daha sonra Galatasaray Lisesi'nde okudu. Mühendislik eğitimi almak üzere Almanya'ya gönderildi. Almanya'nın çeşitli kentlerinde dolaştı. İsviçre ve İtalya'ya gitti. Buradaki müzeleri gezdi. Resim yeteneğinin farkına vararak kısa zamanda güçlü bir desen bilgisi edindi. Başarılı resimlemeler, moda çizimleri ve gravürler yaptı. Desenleri dönemin önemli Alman dergilerinde yayımlandı. Burada herhangi bir ek fiil söz konusu değil. İkinciye geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı'na yaptığı başvuru üzerine bin dokuz yüz otuz dörtte Ayvalık Ortaokulu resim öğretmenliğine atandı. Ancak kısa bir süre sonra bu görevinden istifa etti. İstanbul'da Lüküs Hayat, Deli Dolu, Sazcaz gibi operetler için kostümler çizdi. Nazım Hikmet'in Varan üç adlı şiir kitabını resimledi.
İsmail Hakkı Baltacıoğlu'nun çıkardığı Yeni Adam dergisi için desenler hazırladı. Burada da arkadaşlar ek fiile rastlamadım. Ne herhangi bir isim soylu sözcüğü yüklem yapmış ne de herhangi bir e, basit zamanlı fiile gelerek onu birleşik zamanlı yapmış. Üçüncü metne bakalım. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında gerçekleşen Uluslararası New York Fuarı için Abidin Dino'nun isteği üzerine İstanbul konulu otuz kadar tablo yaptı. bin dokuz yüz otuz sekizde yayımlanan Ses dergisi için desenler çizdi. Bu dönemde yazılmış ve Ses'te yayımlanmış Masal ve Üsera Karargahı adlı iki de öyküsü vardır. Bakın burada vardır derken var olmak ismine dır ek fiili gelerek yüklem yapılmış. Dolayısıyla üçüncü bölümde arkadaşlar ek fiil kesinlikle olacak. Geldim dördüncü metne. yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış yedide hayatını kaybetti. Ölümünden yedi yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte naaşı Türkiye'ye getirildi ve Karacaahmet Mezarlığı'na gömüldü. bin dokuz yüz yetmiş altıda dostlarından, yakınlarından ve çeşitli koleksiyonlardan derlenen yüz on sekiz resmi ile Ankara'da adına bir sergi düzenlendi. Yapıtlarının çoğu bugün özel koleksiyonlarda bulunmaktadır. Şimdi burada herhangi bir ek fiil söz konusu değil arkadaşlar. Yok yani dördüncü bölümde de. Buradaki e, dır kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Dır ek fiili sadece isimlere geliyor. Buradaki bildirme ekidir. Dolayısıyla bunu da eledim. dört de gitti. dört olanların hepsini elesem zaten cevap ortaya çıktı gibi. beş. Ressam Fikret Mualla resimlerinin konularını kahveler, sirkler, sokaklar gibi Paris yaşamının ayrıntıları oluşturmuştur. Yaşamın gerçeklerini büyük bir içtenlikle renge ve biçime aktarmış, içinde yaşadığı bohem çevrenin insanını resmine konu olarak almıştır. Daha çok guaş tekniğine yakınlık duyup bu teknikle çok hızlı çalışabilmiş olmakla birlikte yağlı boyayı da sulu boya ve guajı kullandığı ustalıkla kullanmıştır. Yine burada arkadaşlar dırlar, tırlar bildirme eki ek fiil değil, unutmayalım. Resmin kuramsal sorunları üzerine çalışmalar gerçekleştirmeyen sanatçı çağdaş akımlara katılmamıştır. Yine burada bildirme ekini görüyoruz. Dolayısıyla burada da ek fiil söz konusu değildir arkadaşlar. Yani A şıkkında verilen sadece üçüncü metinde ek fiil söz konusudur. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır.